Arkadaşlar bugün e, en çok köy serimizin ikinci bölümündeyiz. Ben önceki bölümde yani bir arkadaşım, yani bir abonem bana demiş, abi abi ben hırsızın kim olduğunu biliyorum. Rum sana sana söyleyeyim demiş. Ben de buldum yani. Evet arkadaşlar, şimdi gizli yerimizden geçiyoruz. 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 Biraz nedense bağırmak istedim arkadaşlar. Bir de bir de o hırsız bu buranın kapısı olmaz diye bana bir şey demiş. O abonem söyledi. Şimdi arkadaşlar bankayı tekrar yaptım. Zaten önceki bölümden. Şimdi elmaslar burada. Altınlarsa burada. Evet, şimdi kapıyı kapatayım. Evet arkadaşlar, bu arada başka bu arada bu seri başladığından beri başkanlık yerimi tanıtamadım. Burası benim başkanlık yerim. Anayasalarım var. Mesela burada anayasa bir var. Anayasa bir. Köyü korumak ve başkanın evini yıkmak, patlatmak yasak. Anayasa dört. Bakın arkadaşlar, bu çok önemli. Anayasa dört. Domuz yetiştirmek, beslemek yasak. Haram lan haram. Yani yani biz Minecraft'tayız ama yine de haram arkadaşlar. Bunu unutmayın. O yüzden domuz beslemek bu köyde yasak. Ben zaten ben zaten bütün tarlalardaki çiftliklerdeki domuzları öldürdüm yani arkadaşlar. Etlerine de lava attım. Şimdi arkadaşlar ben biraz uyumaya gidiyorum. Nedense önceki bölümde de uykum geldi. Bu sefer de uykum geldi. İyi geceler arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar, ben ben kim miyim? Şimdi beni soracaksın. Ben denizlerin kralıyım ve bu köyün başkanından intikam alacağım. Lan? Ne oluyor ya? O başkandan intikamı alacağım. Ve köyünü bu alev toplarıyla yakacağım. Hop! Şimdi bir yansın bir. Ya bu arkadaşlar, bu mızraklanma güçlüymüş. Neyse. Tabii daha benim doğayla işim yok. Benim bu başkanla işim var arkadaşlar. Başkanlığım bunun yüzünden elimden kaçtı. Ben arkadaşlar ben bununla arkadaştım. Denizleri ve köyü koskocaman, bu köyü koskocaman büyük hale getirip denizleri her yeri biz ele geçirecektik ama sonrasında da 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 bana ihanet ederek beni attı. Şu anda kendisi evindedir diye düşündüm. Şu anda kendisinin yatağı tam olarak şuradadır. Şimdi onun bir şekilde Buldum lan. Oha lan. Neyse, intikam alındı. Şimdi birkaç köy daha yakalım. Şimdi arkadaşlar ben başkanla o kadar düşman olmadığımız için küçük evleri küçük evlerden başlıyorum. Ve arkadaşlar bana kalırsa şehirde bu köyde en küçük ev bu. Yok abi yok. Evet. Ulan başkanın aptal yeri. Burası yüzünden zaten bu baş olun. Yanıyor. Yakarım oğlum, yakarım. Bir de şu bankanın da azıcık yerlerini şöyle yakayım. Şöyle de yakayım. Oh oh canıma değsin. Allah arkadaşlar ben yandım. Kurtarın beni. Kurtarın beni. Arkadaşlar yanıyorum. Kötü adam ke- yanlışlıkla kendini yaktı. Ee, şimdi bir, birkaç yeri daha yakıp gideyim artık. Bu köyde işim kalmadı. Ve arkadaşlar ben geçen bölüm okudum. Ee, e, biri abonelerden birisi daha önceden buranın hırsızının kim olduğunu açıkladı. Sakın siz açıklamayın. Yoksa mahvolurum. Neyse. Ben artık denizlerin efendisi olarak denize gidiyorum. Allahu Ekber. La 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 la. Öldüm. Neyse. İntikamımı aldım zaten. Ne oluyor arkadaşlar ya? Sanki ya. Lan! Çatım! Ne oluyor lan bu şehrimde? Oğlum ne oluyor ya? Dünkü bölüm gibi bir şey mi oldu? Lan çıkamıyorum. <gasps> Ev, ana! Köyümün ev, evlere dalmış lan. Hayır. Lan bu sefer kim yaptı bunu? Ya arkadaşlar bir bölüm de olsun. Ya arkadaşlar birisi sanırım köyleri her yeri yakmış. <laughs> Baksanıza. Bu evi bu evi arkadaşlar şuradaki evler hariç bütün evler yanmış. Ulan benim evimden neyse, bir dakika. Bir dakika lan. <gasps> Başkanlık yerimi. Eyvah. Ha. Şey arkadaşlar orayı görmemiş olun. Ee, neyse anayasa bir köyü korumak ve başkanın evini yıkmak, patlatmak. Ama arkadaşlar başkanın evini yıkmak, patlatmak yasak demişim ya. Adam bir bu kimse benim evimi yakmış, patlatmamış. <laughs> Bir arkadaşlar o kimse gizli geçidimi bulmuş. Ay hayır ya. Kesin içerideki her şeyi almıştır.
Oh, e, arkadaşlar baş arkadaşlar her yer bütün elmaslar burada, hiçbir tanesi çalınmamış da. Duygularım darmadağın oldular. Vallahi arkadaşlar kanalımın şarkısı bu olsun mu yorumlarda yazın ama lan ben ne diyorum ya, ne kanal ne şey ne şarkısı ya. Ulan hemen zik al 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 ya, odun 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 lan. Çabuk al abi. Ah, ah, ah. Koş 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 koş. Bir dakika. İlk önceliğimiz başkanın evini tamir etmek arkadaşlar ya. Keşke anayasaya başkanın evini patlatmak, yıkmak yasak demişim. Keşke patlatmasalardı de deseydim. Ulan arkadaşlar ya. Yani arkadaşlar ikin ilk e, kanalım yani arkadaşlar en çok köy serisinin ilk videosunda bu yaşandı. Acaba sonraki bölümde bir şey olur mu olmaz mı arkadaşlar ya? Bir de bütün odunum bitti ev, bu evimi yapmak için. Diğer köyler ne olacak? Allah'tan bugün yağmur yağdı da e, bütün evlerdeki alevler gitmiş nedense. Allah yağmuru seveyim arkadaşlar. Bir de kitaplığım da gitmiş. Allah kahretmesin. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar olsun. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Like atıp abone olmayı da unutmayın.